Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte kamerayı açmadım ben. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şehir yapıyorum. Evet. Yaptığım şehirde şura havalimanı. Burada ışıklar var. Belki havalimanı videomda görmüşsünüzdür. O neden havalimanı videosu atmayanlar için söyleyeyim. Oradaki dünyaları sildim. Oğlum ben 32 chunk'ta 200 FPS alıyorum. Üstelik bilgisayarda 8 GB RAM var. Çok garip değil mi? Ya diyorlar dünya dümdüz olduğu için deniyor. Evet, burada Hak'tan da petrol ofisi yapmıştım. Ya belki benzin istasyonu görmüşsünüzdür. Burada LPG fiyatları da var. Burada Tofaş Şahin. Normal bir tane araba. Ford Focus. <laughs> Abi o sarı araba nasıl Ford Focus'sa artık. Burada fiyatlar var ama petrol ofisi yazmadık. Bak motorun 52.23, kurşunsuz benzin yani benzin 50 lira, LPG 25 lira litre başı. Ya İran İsrail'e saldırdıkça bir de Amerika İran'a saldırdıkça bu fiyatlar belki 60 lirayı bulabilir. Motorun için söylüyorum. Evet, burada kendi konutlarımı yapıyorum. Maraş'ta deprem olmuştu biliyorsunuz. Tabi bunda konutlar yapılıyor Maraş'ta. Ben de buna benzer bir konut yapıyorum. Burada hayvanat bahçesi var. Burada karayolu yapıyorum. Ondan sonra bura meclis. Meclisi hala bitirmedik. Ondan sonra bu köyde her şey oluyor, onu söyleyeyim. Ondan sonra bura benim Yavuz kankamın piramidi. Yavuz kankamla Murat'ın ortak burada bir piramit. Burada bir köyümüz var ve orada gişeler yapıyoruz. Otobanda belki gişe görmüşsünüzdür. Lan kaç tane köylü var, 11 FPS alıyorum. Burada Yavuz kankamın aquaparkı. Buraya otopark yapıyordum. Belki video atmamı isteyebilirsiniz. Atacağım. Şimdi kendime atayım. Kick. Oğlum şurada garip olan kendini atabiliyorsun. Ne garip bir şeymiş la. Genel meclis yani bura. Tabi bölünmüş yol ağları var. <laughs> Harbi o sarı araba nasıl Ford Focus oluyor? Onu anlamadım. Öylesine yaptım. Ford logosu bile gerçekçi ha, onu söyleyeyim.
Şura şöyle. Belki hareket edince yanan lambalar görmüşsünüz. Kardeşimin bura. Of. Şu balkonda ne keyif yapılır ha. Çayı alacaksın. Çay çekirdek. Çay çekirdek alacaksın. Çitleyeceksin. Ama aşağı falan atma. Aşağı falan da atmayacaksın. Ondan sonra bu C blok. Ceyhan'ın C'si. Burayı yapıyorum. Yalnız bitmedi. İlk iki kat bitti. Şu D blok var. Orayı planlıyorum. Çocuk parkı var. Gerçekçi çocuk parkı gibi. Harita bura. Haritaya göre şöyle, tam harita değil. Bura bizim köy. Köyde her şey oluyor. Toplama kampı bile var. Ayıptır söylemesi. Hükümet binası, petrol ofisi, havuz, süs havuzu. Şu anda buradasınız. Süs havuzu arkadaşlarıma gösterdiğimde çok küçük dendi. Aslında biraz küçük ha. Onu söyleyelim. Lan ben buraya petrol tankı yaptım, tamam mı? İçinde kalamar, squidler oluşmuş. Evet ya, benim muhabbet kuşum kaçtı ya. Camı açık unuttum. Muhabbet kuşum kaçtı. Bir üzüldüm, bir üzüldüm. Normalde buradan yol geçiyordu ama ben havalimanının terminalini yapmayı planlayınca, şimdi buradaki uçakların durduğu pisti yapınca bu da lan ping mi var oğlum bende? Yolu silme kararı aldım. Aslında yolu biraz uzatabilirim buradaki dönemeci. Buradan küçük bir park. Arkadaşlarımın evinin arazisi. Ha, burada konut arsası yazıyor. Tabi bura benim arsam, onu söyleyeyim. <laughs> Bir şey demiyorum bu sarı arabayla alakalı artık. Videonun yarısı sarı araba. Yalnız Tofaş Şahinleri LPG alırken gördüm. Tamam mı? Dur, operaya yazalım şimdi. Tofaş Şahin LPG alıyor. Şahin. Of, şöyle Tofaş Şahin bir de. Ben sabah sabah fırına gidiyordum, tamam mı? Fırın diyorum. Markete gidiyordum, tamam mı? Lavaş almaya. Tuvaletim <laughs> benzinliğe gittim, tamam mı? Tuvalet vardı. Ulan Tofaş Şahin LPG alıyordu.
Alıyordu. Şimdi hangi benzin istasyonu olduğunu söylemeyeyim. Telif melif yerim. Evet, bura meclis binası. Şu an Minecraft biraz kastı. Bir 32 çanktan bir 16'ya düşür şimdi, 16'ya yarı yarıya. Ya video dışında tabii 200 FPS alıyorum. Ya videodaki FPS değeriyle alakalı. Videoları 1440p çekiyorum ya, bir de 60 FPS. Aslında burada sokak lambaları da kuruyorum ki aslında bunların nasıl yapıldığını da bir videoda anlatacağım. Sözüm size. Bu sokak lambalarının nasıl yapıldığını, aquaparkın nasıl yapıldığını anlatacağım. Evet, arkadaşım piramidi. Tabii ben buraya otopark da yapmayı planlıyorum. Lan havalimanı pistini yaparken canım çıktı canım. O kadar zor ki bu ışıklandırmaları yapmak. Canım çıktı canım. Çocuk parkı da efsane olmuş ha. Tabii ufak detaylar ekledim de kardeşim Zeynep ne yapmışsa. Ben ne güzel bu salıncak oturaklarının konumunu yapmıştım. Değiştirmiş ya. Neyse, en kısa sürede ikinci bölümü de çekeceğim. Görüşürüz.